Mekke'deyiz. Ve Mekke sokaklarını gezmeye başlayacağız birazdan. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, burası berber. Berber salonu, berber shop. Burası Mekke'nin arka sokakları diyebiliriz. Burası da meyve suyu satan bir mekan. Gayet güzel görünüyor değil mi? Çok hoş. Evet, buraya Mekke'nin arka sokakları diyebiliriz. Eyvallah, eyvallah. Trafik felç. Trafik felç ve devam.
Ayo, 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 ayo.
Evet, Mekke'nin arka sokakları buralar. Restoranlar, berber shop. Her türlü hizmet mevcut. Evet, burada döner de var. Dönerci. Eczane. Apotek. Evet, gerçekten burası Mekke'nin arka sokakları Buralarda da oteller mevcut yine. Yine kafileler Umre için burada ekmek yapıyor. Burada yine hurmalar var. Hurmalar mevcut. Çeşit çeşit hurma. Hayırlı işler. Burada ne alırsan 2 riyal. 3 riyale vardı. Burada da 2 riyal ne alırsan.
Hayır,
Eyvallah, eyvallah.
Suriye, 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 Suriye.
2 riyal, 2 riyal diyor. Eyvallah. Burada da kendileri izin aldık. Abimiz pide yapıyor. O güzel elleriyle. Hayırlı işler diliyoruz. Evet. Gezmeye devam ediyoruz. Mekke'nin arka sokaklarında. Biraz önce yoğun bir şekilde olan insan trafiğinin buralarda azaldığını görüyoruz. Her taraf alışveriş merkezi. Evet, burası berber. Berber. Yine burada gıda üzerine bir şeyler yapıyorlar. Hamur işi falan. Burada sebzeler var. Sebze meyve mevcut. Patlıcan, bamya, değişik değişik. Bizim bildiğimiz acur, mango, nar, hepsi mevcut.
Pek burada, şurada kedi. Pek burada hijyene dikkat etmiyorlar. Hijyen biraz zayıf gibi. Kedinin keyfine diyecek yok maşallah, sıcak sıcak. Gündüz yanıyorsun, gece de yanıyorsun. Bura Arabistan çölleri. Ya. Değil mi? Ama ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen bak? Ne yapıyorsun sen? Yanmışsın, yanmışsın. Evet, gezimize devam ediyoruz yine. Mekke'nin arka sokakları buralar olsa gerek. Evet, berberler yine. Evet, burada da değişik sebzeleri var. Kabağa benziyor. Kabak mı var? Evet, şeyin arka sokakları buralar olsa gerek. Göründüğü üzere Mekke sokakları bu şekilde. Burada yine yiyecekler mevcut. Evet, burada bir inşaat var.
কোন এটা খবরটা শিওর জানান তো,
Çocuklar.
Elhamdülillah. Arkadaş nasılsın?
Eyvallah, sağ ol. Sen, aleykümselam. Sen nasılsın? Allah iyilik versin. Çekeyim, ne yapayım burada?
Bangali he.
Ne yapayım burada yemek?
Bangali he.
Bangladeş.
Bangladeş he.
He. Ne yapayım burada?
চা।
Allah Allah. Bu?
এটা liquor, চা liquor বলা হয়। Liquor হে।
Çay mı bu? Çay mı?
চা মন চা।
Ha. İyi, kolay gelsin. Eyvallah. Bu da Bangladeş'iymiş arkadaş. Burada çay ve bilmiyorum bunun adını ama ismi?
इसमें दूध है। दूध, दूध है, दूध। গরুর দুধ है।
Dute. He.
গরুর দুধ है।
Bu sup.
দুধ, দুধ।
Yok, çorba.
হ্যাঁ।
He, bu da çorbaymış. Bu da çay. Eyvallah. Eyvallah. Türkiye, Türkiye. He. Eyvallah. Eyvallah. İnsanlar sıcakkanlı görünüyor. El sallıyorlar falan. Gayet güzel. Herhangi bir şey yok, sorun yok gibi görünüyor. Buralar vallahi artık şey yapmaya başladım ha. Kendimi sanki Bangladeş'te gibi hissediyorum. Oraya gitmedim ama sanki burası Bangladeş'miş gibi bir his var. Büyük ihtimalle orası Bangladeşlere ait bir sokak. Çünkü hep buradakiler Bangladeşli. Gördüğüm kadarıyla çorba, çay, Bangladeş kültürünü burada yansıtıyorlar diye düşünüyorum. Fazla da derine gitmek istemiyorum ama şöyle baktığımız zaman herkesin gözü benim üzerimde. Eyvallah. Böyle devam ediyoruz. Büyük ihtimal burası Bangladeşlilere ait bir sokak olduğu kanısına vardım. Evet, çünkü Bangladeş deyince tamamı buranın Bangladeş. Eyvallah. Selamünaleyküm. İnsanlar sıcakkanlı, herhangi bir sıkıntı yok. El sallıyorlar, gülüyorlar falan. Şey yaptığım gibi, korktuğum gibi değil yani. Gayet güzel. Buradan geri dönelim. Bir an şey yaptım böyle ama. Evet, dolaşmaya devam ediyoruz.
Mekke'nin arka sokakları. Evet, buralar Mekke'nin arka sokakları. Görüldüğü üzere dar sokaklarda satış yapan insanlar. Herkes bana bir ilgi gösteriyor. Burada abimiz ne yapıyormuş? Gözleme gibi. Bizdeki gözleme. Buradaki adını bilmiyorum ama bizdeki gözleme yapıyor arkadaş. Çok güzel. İnsanlar sevecen, güler yüzlü yaklaşıyorlar. Gayet iyi. Hoş. Sevdim buraları aslında bakarsan ama yine de insanın içinde bir ürperti oluyor. Bu da nasibini arayan bir kedi. Gidelim buna aşağı doğru. Öbür sokağın bir paralel sokağı burası. Burada yeni değişik meyveler var. Değişik meyveler var burada. Selamünaleyküm. Evet, burada yine değişik bir şey var. Bilmediğimiz. Bunlar kabak zaten. Kudret narı olsa gerek. Evet. Ismi kudret narı. Kolay gelsin. Ne? İsmi?
Ha? No, no.
İsmi?
No.
Ha, tamam. Bu sigara gibi bir şey mi? Ha, tamam, al.
Pandan.
Hmm.
Iya, Azhar.
Evet.
Iya.
İsmi ne ismi?
İsmi?
İsmi ne?
Iya. Itu.
He?
Iya.
İsmi ne bakayım senin? İsmi? Evet, bu arkadaş da söyledi. Burası hep Bangladeşlilere ait bölgeymiş. Orada hep Bangladeşli ve o civardaki insanlar oturuyormuş. Arkadaşın dediğine göre. Hacı, Bangladeş hep.
Bangladesh.
Evet. Eyvallah. Hep Bangladeş.
Bangladesh.
Başka? Başka?
She also Bangladesh.
Çoğu Bangladeş.
Bangladesh Malek Gujarat.
Evet, evet.
You from? Turkey.
Türkiye, Türkiye. Ha. Nereden bildin? Türkiye.
Bangladesh, Bangladesh. Türkiye.
Nereden bildin?
Oh,
Nasıl bildin? Eyvallah. Hadi selamünaleyküm. Evet, burada gerçekten video çekmek de zor. Buranın çoğunluğu, bu geldiğimiz iki sokak gezdim şu anda. Çoğunluğu Bangladeş. Ben de bilmeden girdim. Buraya bilmeden girdim. Hepsi Bangladeşliymiş. Hepsi de bana bakınca tabii biraz ben de şey yaptım, çekindim. Çekince oluştu. Ne bileyim, hepsi yani kamera çekim yapan kimseyi görmemişler gibi mi desem acaba, yoksa bu insanların yapısı mı bu? O konuda bir şey diyemiyorum. Yani ilgi odağı olmak gibi bir şey oldu bu yani. Bu böyle gidiyor bu tarafa doğru. Bayağı almıştım zaten. Geldiğim sokaktan geri aşağıya doğru iniyorum şu anda. Artık bu sokaktan çıkmak istiyorum. Çünkü huylandım. Şimdi doğrusu bilmediğimiz yerlere girdik. Burada da şeyin görüntüsünü alalım bir daha. Zemzem Tower'ın görüntüsünü alalım. Mekke'de kendimizi bir anda Bangladeşlerin sokağında bulduk. Hiç fark etmeden, bilmeden her taraf Bangladeşli. Ama iyi insanlar gibi görünüyor. Öyle güler yüzlü, güleç, ilgi çekici, değişik insanlar.
Evet, buradan saat kulesini görebiliyoruz. Ara sokaklardan. Evet, hava kararıyor. Bir an önce buradan çıkmam lazım gibi geliyor bana. Saat kaç oldu bu arada? Ekim ayının 21'i mi 22'si mi tam da bilmiyorum da. Saat kaç olmuş? Saat 6'ya geliyor. Ufak ufak gitmeli. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
हाँ।
Ne tandır ekmek ekmek. Aa, evet evet güzel.
करो कि मामू का होटल है ये।
From. Bangladeş mi?
हाँ। pakistan.
Ne, Pakistan mı?
pakistan.
Oo, kardeş ülke, kardeş.
Khan जिंदाबाद।
Kardeş Türkiye, Türkiye.
أنا بنغلاديش.
Türkiye.
تركي؟
Tabii.
ما شاء الله. أنا from Bangladesh.
Kardeş ülke, kardeş, brother, brother.
Brother, أنا بنغلاديش.
Bangladeş. Çekeyim. Arkadaş burayı çekmeme izin verdi. Bir çekeyim şöyle bakalım yemeklerde ne varmış. Oo, güzel. Hep değişik değişik yemekler var bak. Ne?
मैं 2 बजे गया, मैं दाया भी है, मैं ना
Oo.
पता मैं
Ya yahni.
2 बजे उठ के गया।
Çok çok değişik. Ha, evet, yürek yürek. Yürek. Tavuk, chicken.
Chicken, ما في كويس.
Evet. Yumurta. Ha, bak. Çok güzel değişik. Bunlar nerenin? Pakistan yemek. Pakistan.
Bangladeshi, Pakistani mix.
Karışık. Ha.
Pakistan, Bangladesh mix.
Bangladeş karışık. Ha. Pakistan ve Bangladeş'e ait karışık yemeklermiş bunlar. Evet, çok değişik yemekler var. Şurada gördüğünüz gibi.
Burada insanlar da yemek yiyorlar. Ha, o da var mı? Ha, o Türkiye'de katmer, Türkiye.
Paratha.
Türkiye katmer. Şuradaki katmer. Türkiye katmer. Sol, sol, right, left.
Paratha, paratha.
Katmer.
Okay.
Tabii.
Paratha.
Tamam. Eyvallah. Ha, evet. Hadi gör, kolay gelsin haydi. Haydi selamünaleyküm. Sağ ol.
Some biryani, biryani.
Teşekkür, teşekkür. Bu biryani. Eyvallah.
Biryani potato.
Bir ikram ediyor arkadaş sağ olsun. İkramını kırmayalım. Güzel. Thank you. Haydi kolay gelsin. Biryani ikram etti güzel. Yumuşak, eti güzel. Biraz acımsı ama güzel. Et pamuk gibi. Yenir. Aleykümselam. Kolay gelsin.
How are you?
From Pakistan.
Na, Bangladesh.
Bangladeş. Bangladeş, Pakistan.
How are you from?
Türkiye.
Turkey. İstanbul.
Ankara. Evet, eyvallah. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
আচ্ছা।
Evet, burada Pakistan, Bangladeş hattında gidiyoruz bakalım. Pakistanlılar, Bangladeşliler. Bunlar onlara ait meskenler. Ne alırsan, ne alırsan 2 riyal.
Evet, akşam ezanı okunuyor. Mekke'de akşam ezanı. Evet, ezan okununca iş yerlerinin ışıkları kapanıyor. Gördüğünüz üzere herkes namaza gidiyor. Evet, görüldüğü üzere kapatıyorlar. Tabii öyle kapatma değil, örtüyü çekiyorlar, ışığı kapatıyorlar. Burada öyle şey yok. Komple kapıyı kilitleyin falan gibi bir durum yok. Buradaki sistem böyle. Gördüğünüz üzere ışıklar kapanıyor. Namaz vakti. Herkes namaza.